Hi guys YouTube. Nerede? Masada.
Ne bu? YouTube mu?
Kameram ne kadar eşli değil mi?
Ha?
Kameram ne kadar eşli değil mi şu anda?
Aynen.
Şu an bu dışarısı eksi dört derece. Tam tamı tam eksi dört derece şu an dışarısı. Ve kulaklarım buz kesiyor. Ağzımdan çıkan buhar. Ya da. Aa, dışarısı balkon biraz büyük olduğu için yani şöyle epey büyük. Yani yürüme mesafesi iyi. Kar var, güzel. Şöyle. Van gerçekten soğuk. Eksi altı derece. Yani sabah daha soğuktu. Eksi sekiz falan diyordu. Ay. İşte Van bembeyaz. Ama arkadaşlar tabii ben videoyu yani direkt buraya e, buradaki dakikaları atmayacağım. Vlogu birleştireceğim. Burası sadece bir kesit olarak. Kafam dondu. İyi kar oynadık burada. Eniştem sağ olsun. Epey beni kar topuyla vurdu. Kafamdan artık kar topları düşüyor yani. Öyle diyeyim size, şuraya baksanıza. Şuna baksana. Mahvolduk ya. Ah, içeriye girip şimdi güzel böyle bir sıcak bir şey içmek çok iyi olur. Ah. O zaman ne diyorum? Buradan size iyi günler diliyorum. Uçakta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, artık Trabzon'a geldim. Büyük bir yolculuk geçirdim. Ee, <clears throat> dün geldim fakat dün çok yorgundum. Eve geldim, duşumu aldım, yemek yedim, başım ağrıdı. O yüzden uyumak zorunda kaldım. Bir daha gece uyandım. O yüzden dedim sabah bir sabah açıklarım videodan videoyu falan. Ee, arkadaşlar uçak gerçekten güzeldi. İlk uçağım daha güzel tabii. İstanbul'a gittiğim uçak daha iyiydi. Ee, İstanbul'a gittiğim zaman hiç video çekemedim. Çünkü şöyle çekemedim. Ee, çok büyük bir havalimanı. Ee, orada video açıp video odaklansam belki de uçağı falan bulamazdım. Yani tamam rahat buldum ama e, çok kişi var. Çok insan var. <clears throat> O yüzden e, zor olurdu. Orada da uçağa bindim. Çok kişiyle tanıştım belki de. Yani bir iki tane abi falan geldi. Trabzon'a mı gidiyorsun gibisinden. Abilerle falan konuştuk, işte zaman geçirdik. Uçakta ön sıralardaydım. altıncı koltuktaydım. Yine cam, cam kenarındaydım. Ama yanımda iki tane teyze vardı. Öyle konuştular ki riv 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 riv. Bir uyutmadılar. Sadece on beş dakika uyuyabildim bir uçakta ya. O yüzden çok yorgun düştüm. Ee, bugün Trabzon'daydım. Sabah saat on bir, on birde kalktım. Kahvaltımı yaptım. Saat bir gibi yürüyüşe çıktım.
Ee, sonra arkadaşım aradı. Arkadaşımla buluştuk. Bisiklet sürdük. Bisikletin de kontrolü falan vardı. Uzun zamandır yapmıyordum. Onları da yaptırdık. Ön lamba, arka lambasını yenilettim. Oradan eve geldim. Duşumu aldım tekrar. Şimdi kamera karşısındayım. Ee, arkadaşlar ben ilk başta uçakla mı gitsem, otobüsle mi gitsem diye şey yapıyordum. Ama size şunu diyeyim. Asla yani asla otobüse binmeyin bir yere giderken. Bence uçağı kullanın. Uçak kadar güzel bir şey yok ya. Yani öyle korku, heyecan <laughs> falan da yok yani. Tamam, ilk baş hiç binmen için söyleyeyim. Ben hiç binmemiştim. İlk uçakta biraz tecrübesizdim. Kemer nereden takılıyor falan. Ee, sağ olsun bir tane abiyle tanıştım orada da. O yardımcı oldu bana. Sağ olsun yol boyunca da full sohbet ettik. Ee, <clears throat> ama çift maske takın. Çünkü uçak çok kalabalık ve sosyal mesafe de yok. Ee, özel uçaklarda bilmiyorum. Yani Pegasus'ta falan nasıl diye. Ben Anadolu Jet'le gittim. O yüzden çok bir şey bilmiyorum. Ee, ama gerçekten çok iyiydi. Hatta Trabzon'a çok erken geldik. on dakikalık bir rotar vardı. Ee, saat altıda burada olacaktım. Uçak beş buçukta indi. Ama çok valiz bekledim. Yani e, aktarmalı olmama rağmen benim valizim en son geldi bana. Valizimi aldım işte. Çıktım dışarıya. Annemle babam geldi havalimanı, oradaydılar. Arabaya gittik işte, valizi falan koyduk. Geldik eve zaten. Evde güzel bir manzara vardı yemek konusunda. Karnımı da güzel doyurdum. Ee, güzel bir yolculuktu. Yorgunluk illaki olacak. Sonuçta uçak. Ama otobüste gelsem herhalde daha farklı olurdu. Daha çok yani fena yorgun olurdum otobüste gelsem. Uçak her zaman iyidir ya. Gerçekten çok iyiydi yani. Ee, ama uçakta tabii yemek yemek yasak koronadan oldu, koronadan dolayı. Sadece su veriyorlar. Su içebiliyorsunuz. Ama tabii dışarıdan yemek getirdiğiniz zaman bir şey demiyorlar. Yemek dedim bu arada, e, ne diyor, atıştırmalık bir şeyler. Kek olur, çubuk kraker olur. O şeylerde bir şey. Ee, havalimanında sabah kahvaltı yaptım ama İstanbul'a geldiğimde çok acıkmıştım. Hem o da baş ağrısı etkeni de olabilir. Ee, hiç yemek yemedim İstanbul'da da. Ee, şundan dolayı eğer yeseydim hem çok sıra var hem de koronadan dolayı riske girmedim. Çünkü çok insan vardı o oturdukları yerde falan. Havalimanı çok kalabalık. Kalabalık ama e, hepsi sosyal mesafeye göre oturuyor. Çünkü öyle şey yapmışlar. Bazı koltukları kapatmışlar, işte bir koltuğu kapatmışlar, diğer koltuk duruyor işte. Bir koltuk boş yani, öyle diyeyim size.
Ee, artık Trabzon'dayım. Kendi şehrime geldim. Ee, Trabzon'a geldiğimde hava o kadar sıcaktı ki anlatamam. Yani Van'da sabah eksi üç derece, akşam eksi dokuz, eksi onları gördük. Ee, Trabzon'a geldiğim gibi montu böyle çıkarasım geldi sırtımdan. Yani bu nasıl bir sıcak gibisinden. Bugün sabah da hava çok efsaneydi. Ee, yani yılbaşına girerken az kalmışken diyeyim. Trabzon nasıl bu kadar sıcak anlamıyorum. Ama güzeldi. Tavsiye ederim uçağa binmenizi. Eğer hiç binmemişseniz yine tavsiye ederim. Çok güzel bir his. Ee, yani evet. Diyeceklerim bu kadar. Bu vlog bugün gelecek. Siz şu anda izliyorsunuzdur. İzleyeceksiniz. Daha doğrusu bugün izleyeceksiniz. İzliyorsunuz demeyeyim. Ee, akşam da on beşinci hafta sonuçları gelecek. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.